Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuzenimle birlikte Sivan Parti oynuyoruz. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar.
yedi. Şimdi kuzenim konuşsun. Yay. Kuzenim konuşsun. Hadi konuşsana.
Evet arkadaşlar, buradayım.
dört bir iki üç dört. Hadi bakalım. dört turturan burada var ya, öldü. Yok ki. Yok ki.
Ya niye basıyorsun?
Ha.
Arkadaşlar tekrar başlatacağız bu arada.
Arkadaşlar hayır.
Hayır. Ben Egemen Kaan. Egemen Kaan.
Arkadaşlar yere düştü.
Şu bombalar var ya arkadaşlar. Sizin anahtar şeyinizi düşürüyor.
Bak bak kendisini de düşürdü yere. Bu da mı üç lan hepimiz? <laughs> Aa balık.
Bom bom.
Vız vız vız.
Balık. <laughs> Balık vız vız vız.
Vız. Gel lan. Gel lan. Götüreyim lan seni, gelsene. Lan gel. Lan gel. Lan. Ver gel lan.
İki tane. Bu ne lan, Arap şarkısı gibi.
Ya bok gibi.
İki tane Arap şarkısı gibi şey ya.
Üç, üçüncü. Oğlum ya adam araba aldı.
Hmm.
Kaç istiyor? On, üç, üç.
Bak seni döver. Bu sese gelin yerine gitti değil mi?
Evet bu sese gelen yerine gitti. <laughs> Şimdi ben Egemen Kaan'ın yerine gideceğim.
Sen nereye, nereye gideceksin? Sen de mi? Egemen Kaan.
Hı hı, onun yerine gideceğim işte. Beş.
Keşke geriye
Ya bak. Bana bir de ne yapıyor? Ben şimdi gideceğim onu sesi gelin yerinde döveceğim. Hemen bas.
Şimdi sana bir gelecek sese gelin yerine.
Bir, iki, üç.
Ha ha ha.
Beş tane anahtar aldım. Hayırdır? <laughs> Arkadaşlar.
Tururu.
Sen gördün lan.
Tururu tururu
Altmış. İkimiz kazanacağız. Sarı gel. Sarı. Bizimle. Sarı. Sarı.
Oğlum ya. Ne kazandı bak bak. Ne kazandı bir de.
Ne kazandım?
Aha. İstediğin yere gidebilirsin şimdi. Nereye?
Din dun dun. Hatta başka.
Nereye gitmek istiyorsun? Kupalı yere. Ha, buraya değil bence.
Buradan.
Bak ben sana.
Hayır, kupalı yere gitmeyeceğim.
Gel. Ya bak şuraya git. Vallahi şeyler kazanıyorsun.
Burada kalsın. Buradan gideceğim kupalı yere. Geldim.
Bize sen tuzak yaptın.
Bu tuzak mı?
Evet.
La ben ne bileyim.
Tuzak arkadaşlar ya.
Ben size sıktığımda sizin puanlarınız bana gelecekti.
Hı hı.
Ya.
Bana bir şey gelmemiş. Allah'ım.
Çünkü ben birinciyim.
Beş. Dört. Çiğ.
Ben bundan sonra, bu turdan sonra bir tane daha vurabiliyorum.
İstediğin kadar ben vuruyorum. Sen nasıl vurdun bak. Aa, arkadaşlar. Helikopter, helikopter.
Helikopter. Bang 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 bing bang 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 bing.
Bang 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 bang. Sudan giden mavili gidiyor.
Bang.
Oo.
Hu.
Ne ben?
Don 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 din don din don din don.
Ya çık.
Ya çok ya çık git. Ya çok.
Dollars. Oo.
Kia motor.
Orada birinci oyuncu yazıyordu.
Ki motor. Kia motor.
Hayır. İkinciyim ben, ikinciyim, ikinci, ikinci.
Brrt. Brrt.
Hayır lan. Üçüncü nasıl Alıyorum.
Hmm.
Dinamit gelsin. Ne var ya? Sekiz.
Dinamit. Üç tane var. Şimdi bak geri düşecek.
<laughs>
Ben ne dedim? Yere düşecek.
Aha. Sende. Kalkan aldın. <laughs> Vuramadı ki.
Konuşma.
<laughs> Sen şimdi görürsün.
Konuşma.
Onlar şimdi görür. Lan.
Ördek mi lan benim? <laughs> Arkadaşlar vuramıyoruz.
Onlar şimdi görür. Vay.
Sen şimdi görürsün. <laughs> Dön. Lan sıkıştın.
Ya.
<laughs> Bırak bırak.
Bokumu ye.
Ya çok iyi.
Allah. Aha, üçüncü metre boing. <laughs> Arkadaşlar.
Aha ben böyle bastım. Üç çıktı bunu. Yok çok iyi.
Aha. Var ya. Her yer kırmızıdır. Size söyleyeyim. Her yer kırmızı. Bak. Ya bana ne yapıyorsun? Uf, yirmiyim. Kalk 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 kalk.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Bir de sana vursun.
Yay.
Açmadı ki. Geç lan.
Oha ha ha. Seni şimdi bir yere koyacağım.
Ne oldu?
<laughs> Ha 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 ha. Sen şimdi görürsün. Hu. Hu.
Vur.
Hu. Ha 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 ha. He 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 he.
Yine üç.
Bizim bastığımız zaman üç.
Of, adam iki tane şey kazandı. İki tane. Lan. Aa! Adamı nereye başlattım ha? Hihi, seni, seni başlatacağım. Eğer bana o seni ya benim uzamda dur. Abi.
Altı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Allah, bu en sevdiğim. Öldüm.
Şimdi sen öleceksin. Bu ses ne la? Şimdi kendini öldür. Bir bakayım. Çık lan. Çık lan. Çık lan.
Bu, bu sarısı yüzünden var ya.
Bak bunlar bizi itiyor. Biz de onları itiyor. Lan!
Ya.
Böyle kazanırım.
Ya ikinci. Ha, iki tane.
Aa bana araba geldi.
Bana da araba geldi. Arabamı bir kullansana lan. Kullanacağım. Lıl.
Da bu bombalar var mı?
Oha. Vurmadı ki. X X X.
X X Alo reis. Aa beş tane. Ay, özür diliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar.
X X Alo Hello reis. Hello reis. Bum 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 bum. Mar mar mor mar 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 mor.
sekiz yedi altı beş dört. Yay! Bir kupa kazandım.
Oh my god, yay!
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar mişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Videomu beğenip bildirimleri açıp paylaşmayı unutmayalım. Görüşürüz. Bay bay.
Abi Tanya.
Lan.